İncidim. Niya ilə onun söhbəti var idi. Onları tək-tək qoydum ki, söhbət eləsinlər.
Ben de Yok yok, ben demedim ben incittim. Ben dedim ki
Demişsən, demişsən.
hayır,
Hamı gəlib mənə yazırdı ki, Furkan Sabirlə sən tək-tək baş-başa qoydu getdi.
ben dur bekle dur. Ulan ben bak ben bir şey söylemişim. Orada da 10 tane üstüne koyup anlatmışlar. Öyle değil.
Yaxşı, yaxşı. Sən danış, nə dediyini danış, mən qulaq asıram. Danış.
Abi ben burada söyleyeceğim. Bak ben burada söyleyeceğim. Eğer ben yanlışsam yanlışım deyin arkadaşlar. Siz orada sohbet ettiğiniz zaman ben Sabir'i bugün tanımışım. Yani tanımıyorum. Yani Sabir bilmiyorum bak belki de yapısı öyle. Ben görüşüm bu. Sanki alttan alttan laf sokuyordu bana.
Hı.
Ha, sanki ben öyle hissettim. Bak öyle hissettim. Belki de yapısı öyle yani. Burada da birileri dedi ki yok o öyle konuşması öyle.
Hə, sonra, sonra, sonra.
Evet dedim.
Sonra?
Ha. Sonra onu es geçtim. Konu o değil. Bak konu o değil. Sonra da dedim onlar orada sohbet ediyor. Ben çıkıyor ben yatacaktım.
Nə? Mən nə? Sənəm bir dəqiqə. Sözünü demişsən, sözündən qaçma. Birincisi, sən əgər Sabirin sənə laf soxduğunu fikirləşirdinsə, onu ez geçməməlisən. Direkt üzünə deməlisən ki, ay Sabir, mən sənin mənə laf soxduğunu fikirləşirəm. Mənə laf soxdunmu yoxsa soxmadınmı? Bunu direkt sora bilərsən. Niyə sormursan, oyundan çıxırsan?
Bir insan bir insana laf soktuğu zaman sormasına gerek yok ki zaten anlıyorsun.
Deyirsən yanlış anlamışam, onun yapısı elədir.
Hayır dedim öyle anladım. Sonra chatten de dediler ki onun yapısı öyle mesela konuşma.
Oo. Biz burada 10 gündür bir-birimizə laf söyləyirik, altdan altdan laf soxuruq. Heç kimdən küsmürsən, Sabirdən mi küsürsən? TikTok belədir, oyun oynayırıq, bir-birimizə laf söyləyirik.
Abi küsmek değil ya. Küsmekle
Sonra da hamı gəlib 5000 adam gəlib mənim canlımda yazırdı ki, Sabir yüzündən, Sabir yüzündən.
ya ne alakası var? O ben öyle dememişim.
Sən dedin, sənin ağzından çıxan lafın suçudur.
Duydun mu? Duydun mu?
Demişəm dedin, indi dedin, özün dedin.
E ben öyle dememişim ama anlattıkları gibi değil. Benim anlattığım gibi dedim.
Sən mənim gül kimi moralim var idi. Deyirdim, gülürdüm, oynayırdım. Mən elə bilmişəm sən getmişsən, canlıyı bağlamışsan. Mən hardan bilim bu küsübdür? Mən getmişəm Mevkillərlə oyun oynayıram. Hamı gəlir burada mənə yazır ki, Furkan küsdü Sabir yüzündən. Mənim sıfıra düşdü moralim. Mən yazıq deyiləmmi?
Ya ne alaka burada da dediler niye ağlıyor? Sen ağladın mı?
Ağlamamışam. Onlar yazandan sonra moralim qaçdı.
Tam burada da herkes diyor ki niye ağlıyor? Herkes diyor niye ağlıyor?
Çünki sənin çətindən gəldilər, mənim moralim qaçdı onlar o sözləri yazandan sonra.
Tamam.
Ağlamış qədər olmuşam, hə.
Tamam bak bana da söylediler ağlıyor. Ben de burada şu an üzüldüm. Sabahtandır müzik açmışım ona.
Üzül, üzül.
Üzül.
Ya Rabbi ya. Sen de üzül o zaman.
Üzül.
Sen de.
Azar.
Zıkkım.
Canına.
Kındıl.
Başımı ağrıtma.
Sus. Hem suçlu da hem güçlü de ya.
Nə suçludur deyirəm, deyirəm mənim başımı ağrıtma.
Hem suçlu hem güçlü ya.
Evet.
Ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi ya Resulallah.
Gül kimi deyirdim, gülürdüm, oynayırdım. 5 dəfə bu gün mum üfləmişəm, tort üfləmişəm. Ad günümdür bir həftəyə. Sevincimdən uçuram. 5 dəqiqə mənim moralim qaçırdırtdın.
Hadi senin moralin niye kaçıyor? Ne alaka?
Sən suçundur.
Ola ne suçu oğlum? Ben iftira mı atmışım? Ne diyorsun?
Atmışsan. Ağzından iki kəlmə çıxdı. O iki kəlmə ilə hər şey bir-birinə qarışdırdın.
Tamam ben dedim ben öyle anlamışım. Ben öyle anlamışım. Şu an arkadaşın da orada. O zaman arkadaşın gelip bak şu an orada hediye atıyor. Gelip burada yazamıyor mu? Furkan sen yanlış anlamışsın kusura bakma. Diyemez mi?
Ay Furkan orada
Diyemez mi öyle bir kelime? Eğer bak şu an orada dinliyor. Adam oradaysa gelip burada diyebilir ki kardeşim sen yanlış anladın ya öyle bir şey yok.
Furkan onun heç xəbəri yoxdur sən nəyə görə yanlış
Tamam da bak şu an beni dinliyor da bak şu an orada beni dinliyor. Bak beni dinliyor.
O heç bilmir, o heç söhbət nədən gedir bilmir. Şokdadır. Mən də şokdayam. Sən hansı cümləyi, hansı lafı özünə laf soxaraq anlamışsan, bilməmişik biz.
Neyin şoku?
Vallahi bilməmişik. Nə dedi o laf soxası? Nə dedi?
Ya laf di o,
Hansı, sən mənim can, bax qulaq as bir dəqiqə. Onun hansı cümləsini sən pis anladın? Mənə de, mənə de. Hansını?
Orada mesela şu an bizim onunla samimiyetimiz yok. Orada bana diyor ki sen örümcek dansı yapıyormuşsun hele yap bakalım. Örümcek dansı. Mesela bizim
Onun bu sözündən mi incidin?
yok birkaç tane daha kelime daha vardı. Örümcek dansı da o geçen günkü dans.
Sən bir həftədir örümcək dansını anlatırsan cəmaata. O sənin yayınlarını izləyir. Sən o örümcək dansını o qədər səsləndirmisən ki, normal bir şeydir bu. Çox Normal bir.
Bir dakika.
Sonra mən sənə dedim ki, sən dur örümcək dansını dans elə göstər dedim. Məndən niyə küsmədin?
Ben seninle samimiyetim var. 10 gündür 11.
Ya nə səmimiyyəti, ha 2 gün, ha bir həftə, nə fərqi var? O da şakacıktan dedi də. O da mənim dostumdur, o da özünü sənə yaxın hiss eləyib, o da samimi hiss eləyib, şakacıktan deyib də.
Tamam ben Tamam, ben de sana diyorum ki belki adamın yapısıyla belki şaka yapmış.
Ay Furkan, TikTok'ta canlı açan
Belki ha dur dur bir dakika bir dakika. Bir dakika. Belki adamın yapısıyla bak belki ben onu yanlış anlamışım. Ben de diyorum ki adam şu an mesela orada seni izliyor. Gelip mesela buraya yazabilir kardeşim sen yanlış anladın öyle bir şey yok. Ne alaka? Mesela diyebilir yani.
o adam canlıda yazmasına gərək yoxdur. Canlıda yazsa sən onsuz da onu görməyəsən o qədər insanın içində. Qoy çıxsın canlıyı bağla, o sonra sənə yazar ay Furkan. Doğrusu budur.
Ya tamam da yo yo ben onu demiyorum.
Yaxşımı?
Mesela ben diyorum ki öyle bir şey yoksa da.